yedi Eylül iki bin yirmi beşte Kanlı Ay tutulması Balık burcunda. Gökyüzü kararıyor. Burçlar tek tek sınava giriyor. Peki senin burcunu neler bekliyor? Hadi başlayalım. Koçlar, açığa çıkan bastırılmış duygularla yüzleşiyorsunuz. Bu tutulma, geçmişi bırakıp kendinizi affetme zamanı. Boğalar, arkadaş çevrenizde maskeleri düşürüyor. Gerçek dost kalıyor, sahteler gidiyor. İkizler, kariyer ışıklarını açıyor. Spot ışıkları sende ama sahnede doğaçlama yapma. Planlı ve dikkatli ol. Yengeçler, ufkunuzu genişletiyor. Eğitim, seyahat ya da yeni inançlarla hayatınız değişebilir. Bavulu hazırla. Aslanlar, ortak paralar, miras, kredi, sürpriz bir gelişme kapıda. Krallığınızı koru ama hesap defterini sakla. Başaklar, ilişkilerinizi sarsıyor. Partnerle netleşme zamanı. Ya sağlam bağ ya güle güle. Teraziler, iş ve sağlık konularını gündeme taşıyor. Rutini bırak, yeni düzen kur. Yoksa terazinin kefesi dengesiz kalır. Akrepler, aşk, çocuklar, yaratıcılık, sahne senin. Ama dikkat, fazla dram kedi tüyü gibi her yere yapışır. Yaylar, tutulma ev ve aile gündemini sağlıyor. Taşınma, ev düzeni, aile içi kararlar. Halını silkeler gibi hayatını silkeleyebilirsin. Oğlaklar, iletişimi çarpıtabilir. Yanlış anlaşılmalara açık bir dönem. Mesajı göndermeden önce iki kere oku. Kovalar, tutulma para meselelerini aydınlatıyor. Harcama kazanç dengesini kur yoksa mama kabı boş kalır. Balıklar, bu tam anlamıyla yeni bir dönem. Kendinizi, kimliğinizi, görünüşünüzü baştan yazıyorsunuz. Spot ışıkları sizde.